Mbappe, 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 Cilo.
İşte gol böyle atılır. İşte Michael Owen.
Allah.
Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir PES Şampiyonlar Ligi kapışma videosu ile karşınızdayım. Yanımda Onur abi var. Şimdi diyorsunuz ki arkada neden kupa var, sen niye böyle bir şey koydun diyor olabilirsiniz. Videoya başlamadan önce Onur abi bana böyle değişik değişik konuştu. Yok dedi senle bir şeyler yapacağım. Şimdi çok çirkin şeyler söyledi. Ben onu burada söylemek istemiyorum.
Hayır, hayır. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacağım dedim.
Ha. Neyse tamam. Ne dediğini boş verelim. Çok çirkin şeyler söyledi bana. Ben de kralın kim olduğunu hatırlatmak için arkaya kupayı koydum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bugün öyle bir sürprizim var ki sizler de bilmiyorsunuz bu sürprizimi. Arden'e inanılmaz bir sürprizim var arkadaşlar. Şu anda Arden benim ekranımı görüyorsun değil mi Arden'cim?
Kadronu görüyorum abi.
Kadromu görüyor musun? Peki şu anda ya da göstermeyeceğim.
Görüyorum.
Arkadaşlar siz de şu anda o zaman görmüyorsunuz. Birazdan şöyle ya da şöyle yapayım bakayım görecek mi Arden?
Kaka var 99.
Şöyle. Evet. Bu aslında yoktu. Vallahi yoktu, içimden geldi. 99'luk Kaka. Takımımıza hayırlı olsun arkadaşlar. İnanılmaz bir oyuncu, makine ve Arden'i bugün bitirecek adam. Bir de yeni formasyona döndük. 4-3'e döndük arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamaz Kaka falan arkadaşlar. Onur abi beni yenemez. Önceki maç...
Arden bitti. Arden bitti.
Abi zaten puan kaç? 13'e 3 değil mi? Sen buradan döneceğini falan mı düşünüyorsun?
Arkadaşlar Seyrekel Allah razı olsun. Geçen gitti geldi abi dedi biraz düzenleme yapalım falan filan. Benim takımım full ilerideydi yani Arden böyle orta sahaya geçip bomboş geliyor, dümdüz koşuyordu hani.
Hı hı.
Hepsinin hatalarını, sebeplerini bulduk. Arden'i bugün bitireceğiz.
Geride olursan ona göre gol atarım ben. Uzaktan atarım abi. Yakından atarım. Her türlü atarım ben sana. Sen merak etme Onur abi. Bu arada ikimiz de beyaz giyinmişiz. Buradan da bir dostluk falan. Evet hadi bakalım. Aşraf Hakimi pası gördü. Fernando Torres. Fernando Torres bu. Oo, penaltı.
<laughs> Alphonso Davies.
Hocam penaltı. Hocam penaltı. Hocam bu penaltı.
Yürü oğlum.
Vallahi penaltı, billahi penaltı.
Çok güzel. Beckham. Beckham'dan müthiş bir pas. Lionel Messi gole gidiyor. Aa!
Hayırdır dedi. Hayırdır dedi.
Nasıl dokundu o ya?
Şimdi işte L1 üçgen bu. Koşuyoruz. Varan hata yapacak.
Hayırdır dedi Messi. Yürü oğlum. De Jong da bu arada takımımızda.
Hata geldi ki. Bu arada bayağı büyük bir hata.
Lionel Messi. İşte arkadaşlar oyun budur. Böyle oynanır. Oyna koçum. Mbappe. Mbappe. Mbappe, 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 Cilo, Mbappe, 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 Cilo, şi li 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 li, Mbappe, li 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 li, Mbappe.
Arkadaşlar bir tane salmış olduk ya.
Bak kabak fotoğrafı da veriyorum sana. Bak kabak fotoğrafı veriyorum. <laughs> Ya mükemmel ya, mükemmel.
Yalnız Onur abi bir şey diyeceğim. Bu maçı ben hak ediyorum.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar, Arden'in artık bana karşı kazanma şansı yok. İşte bakar mısınız ya?
Oh.
Çok rahatım ya. Bak bak he. Bir dakika dur, bir yere gidecek galiba. Dur bakayım dur. Nereye gidecek? He? <laughs> Ya çok rahatım ya. Mbappe yürü oğlum. Arden'in her şeyini çözdüm. Varane'a bak ya, Mbappe'den hızlı koşuyor. Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapamaz ya. Çünkü yani tarihin en iyi oyununu oynayacağım şimdi Arden'e. He? Oradan mı gideceksin? Bir dakika dur, nereye gidiyor dur.
La Şantami. Oo. Onur abi korktun. Bunda korkmadıysan ismimi değiştiririm.
Sıfır. Allah belanı versin, sıfır korku. Çünkü çok uzak.
Ya.
Yani oradan da gol olursa yuh artık yani.
Ama var ya biraz az vursam goldü bu arada galiba.
Bakayım. Bakayım.
Üstten gitmiş ha.
Kaledeki değişikliği görüyor musun kaledeki?
Kim oynuyor? Ben hiç dikkat etmedim senin kadrona.
100, yüzlük Donnarumma 100.
Gittiniz bug'lı olan oyuncuları doldurdunuz değil mi takıma?
100.
Seyrekel biliyor çünkü.
Şaka lan şaka. 100 değil lan. 94 mü ne? Ne 100'ü?
Ama Donnarumma bug'lı galiba, öyle bir şeyler duymuştum. Çünkü millet bana diyordu Donnarumma'yı oynat falan diye.
Allah Allah. Allah Allah.
Ha. Ama ben Oliver Kahn'ı daha çok seviyorum çünkü sana karşı çok iyi oynuyor.
Ya <clears throat> Oliver Kahn tabii ki overall olarak iyi ama bendeki Neuer <clears throat> Seyreken oyunun en iyi kalesi falan filan diyordu. Bende çok hatalı gol yedi ya Neuer.
İşte gol böyle atılır. İşte Michael Owen.
Allah. Ya hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Michael Owen.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim, bu oyun... Gerçekten söylüyorum, bu oyun ayarları da falan bir şey var mı? Girilebiliyor mu? Ben artık inanmıyorum. Ben artık bir şey uyduruyor. Ya adam defanstan topa vuruyor. Bak adam defanstan topa vuruyor. İki kişi kafaya çıkıyor. Vuramıyor. Karşı karşıya kalıyor ya. Bak Allah aşkına izle bak.
Futbolda böyle şeyler var Onur abi.
Bak izle bir izle izle.
Bak.
Bak. Bak.
Ne güzel. Boom.
Ya olamaz ya. İmkanı yok ya.
Boom.
Ya gerçekten yok ya.
Boom.
Sen artık ben gerçekten inanıyorum sen artık bir şey yapıyorsun.
Aha. Aynen. Onur abi bence azıcık daha az ağlarsan daha iyi olur Onur abi.
Bence öyle. Bilmem, bana öyle geliyor. Ben sen bir şey yapıyorsun.
Aha. Juventus'a da bir şey yapıyordum FIFA'da değil mi? Oh.
Abi bilmiyorum, gerçekten çok ilginç Arden ya. Gerçekten çok ilginç ya.
Şimdi şöyle izle bir de. Bir de şunu gör. Ya!
Abi aşırı ilginç ya. Aşırı ilginç. Oyunun tamamen hakimiyim.
Aha. Ben de Danilo Pereira'yım.
Adam bir tane...
Sen hakimisin ya.
Ya boş boş. Canım sıkma ya. Evet. Bellerin, Beckenbauer döndü. De Jong ortaya baktı.
Bellerin ayak erin. Hani bel ve ayak.
Oğlum. Ya inanılmaz baskı var orada.
Arkadaşlar rakibimi böyle esprilerle ekarte etmeye çalışıyorum.
Bak bak. Bak bakar mısın? Bak şu gol peki senin için mi? Şu gol senin için.
Evet gel, benim için bu.
Oğlum Ronaldo'ya niye atmıyorsunuz?
Şu benim için. Şu.
Çok iyi bu oğlum. Çok iyi. Tamamen oyunun hakimiyim ya.
Aha.
Tamamen hem de. At oğlum. Gel oğlum.
Hiçbir şeyin hakimi değilsin Onur abi.
Aha vur. Vur oradan.
Hiçbir şeyin hakimi değilsin. İşte Aşraf Hakimi geldi. Aşraf Hakimi gidiyor. Aşraf Hakimi.
Ne yapıyor bu ya?
Aşraf Hakimi açtı ortayı, vurun. Kimse vuramadı. Doğrudan taca gidecekti neredeyse.
Adam ona bile özürüyor ya. Orta sahadan orta açıyor.
Abi çok güzel muz orta açmadın mı? Kabul et.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada 8 Temmuz'da E-Euro 2020 başlıyor arkadaşlar. E-Euro 2021.
Tamam kalk.
Milli takımımız, E-milli oyuncularımız Euro sahnesine çıkacak.
Yürü oğlum. Aa!
Siz de canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edin. Canlı yayınlar yapacağız Euro 2021'de.
Abi böyle bir bal yok ama ya.
Şimdi izle. Şu. Şu. Ay!
Abi bir saniye önce %100 karşı karşıya Messi kaçırıyor, dönüyor gol yiyorum ya.
Üf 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 üf. Sol ayak yapıştırdı. Yapıştırdı Owen. Onur abi hani bundan sonra beni hep yenecektin? Hani yeniyordun?
Ya yine yeneceğim de. Ya yine yeneceğim de arkadaş.
Uf yalnız ne bu, ne bir goldür be. Üf. Abi harika gol attın, bunu da kabul et yani bak. Bak ama bak, ince pası görüyorsun, Torres sol ayak pasını atıyor.
Ya Arden. Arden senin golüne hiçbir şey demiyorum.
Uf.
Çok tatlı bir gol bak. İlk golüne konuştum. Ama bu gol çok güzel gol. Ama benim <laughs> anlamadığım
Arkadaşlar bu wallpaper yapmalık bir şey. Heh, evet abi.
şey şu. Ben az önce Messi ya Messi karşı karşıya nasıl kaçırabilir ya? Az önce kaçırdı, döndü gol yedim ya.
Messi bana küfür ediyor.
Messi ceza sahasını orta açıyor.
Şöyle bir tane daha ister misin Onur abi? Bir tane daha gol bak. Uy. Pasa bak.
Baran Baba var orada. Bak kesin gol yedim. Hiçbir şey basma, zaten gol attın. Çünkü böyle bir şey olduysa gol yedim ben.
Faul bu.
Offside.
As ya. Ya.
Asikame. Yürü be çıkam. Araya gönder. Ronaldo baktı. Vuracak mı? Döndü. Şimdi vurdu Ronaldo. Ah be oğlum.
Adama çarptı ha, Allah'tan var. Oha nereye atıyor bu Oliver Kahn'ın kolları ne böyle ya?
Ya oğlum oradan o pası nasıl geçiremiyorsun ya?
Normalde bu yoktu Onur abi. Normalde bu yoktu. Bak bak ay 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 çok tatlı düşündük de.
Güzel. Güzel. Ha. Ha.
Al onu.
Aferin oğlum.
Vur. Aa!
Nasıl kaçtı? <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim bak. Yine bak. Yine saçma sapan bir hata bak. Bak almış göğsüne. Yalnız nasıl kaçırırsın lan bunu?
Ya of oğlum ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Maçın döndüğü an olabilir biliyor musun? Ya bunu atman lazımdı.
Harbi 3 olsaydı sen bir de hatanın üstüne golü yesen artık tamam bitmişti, sen yıkılmıştın yani.
Yani bunu atman lazımdı.
Bir dakikam daha var mı? Bir hatam yok, tamam. İlk yarının sonuna geldik.
Ve ilk yarının son diyor.
Hadi Kaka'yı alsana Onur abi artık ya. Hadi ya.
Alacağım. Alacağım.
Hadi ya.
Rahat ol. Her şeyin bir zamanı var dostum.
Bu arada arkadaşlar maçı biz hak etmişiz, görüyorsunuz istatistiklerden. Ben her zaman maçları hak ediyorum. Hocam ya ama bu da faul be.
Yürü Reşi.
Hiçbir şey yok. Aa.
Karnım. Kırmızı değil mi bu?
<laughs> Sarı kart, sarı kart. Ha, hoca uyarıyor.
Kart bile vermedi galiba.
Tamam hocam bir daha yapmam.
Ya senin ben. Ayıptır. Fırtınanın olması bak bak bak.
Keşke FIFA'daki gibi sakatlanıp çıksa, tek oyun direkt dursa böyle.
Ondan sonra ben seni öldürsem.
<laughs> Oyuna girdiği an Rashford sakat değil mi?
Güzel pas attım. Al onu pası.
Aha. Ah. Offside yok, yürü. Yürü, offside yok. Michael Owen gidiyor. Michael Owen gitti.
İndireceğim.
Michael Owen. Aa! Aa! Gol! <laughs> Seyirken neredesin?
Ya yine topu aldım.
Neredesin?
Bak yine aldım.
Neredesin? Yalnız o penaltı ya. Öyle itilir mi adam ya? Orada <laughs> penaltı varmış. Allah aşkına tekrarını göstersin. Nasıl itmiş bir yere orada?
Ya yok bas. Baskı baskı. Baskı çocuklar.
Evet, modifiye bir L1 üçgen geldi.
At şunu be!
<laughs> Bak şimdi iyi izle. Hop. Aa.
Çıldıracağım ya. At şunu be. Yes be. Yes be.
Ya yemin ederim Onur abinin bütün golleri aynı.
3-2 be. Yes be.
Bak son iki videodur.
Yes be. Yes be. Aynı değil. Aynı kişi atıyor diyelim. Aynı değil şimdi.
Aynı abi. Ben sol ayak yavaş bırakıyorum. Bak hareketlere bak. Messi'nin.
Picantomi Mascelano.
O zaman tamam. Bunu sen istedin Onur abi. Ben sana söyleyeyim. Savaşı sen açtın. Şu anda ben sana bunu yapmak istemezdim.
Tamam.
Ama ben sana iki tane büyük bir hamle yapacağım sana.
Tamam yap, yapabiliyorsan yap. Tamam yapabiliyorsan yap.
Sana ben iki tane çok büyük hamle yapıyorum. Hiç kusura bakma abi.
Ha sen onu yapacaksın ve ben boş duracağım mı zannettin?
Hadi gel.
O zaman gel.
Gel.
O zaman Safonov. Safonov girsin de gör gününü.
O ne abi?
Safonov. 76'lık kalecim.
Ha. Hadi gel.
Lakantami Safonov. Arden'i var ya bitireceğim ya. Arden şu an var ya ağlayacak, diyecek ki Allah'ım nasıl ağlıyorum. Gel.
Gelsene Onur abi.
Gel. Yüreğin varsa gel.
Gel. Şimdi golü izle. Reşi girdi oyuna. Messi girdi.
Çok güzel oğlum be. At ileri.
Ya sen niye sürekli kırmızı kartlık hareket yapıyorsun, bu hakem vermiyor ya?
Kırmızı kartlık hareket değil o. Şimdi indirdim bende kaldı. İndirdim bende kaldı. Hata geldi. Hata geldi.
Çok güzel oğlum.
Dışarı vuracak. Hoppa. Rashford oyunda 39 numarasıyla. Marcus Rashford koşuyor. Oo, alamadı. Ayağının altından geçti top.
Çok iyi oğlum.
Ayağının altından geçti.
Yürü şimdi.
Kaka. Kaka Beckham'ın karşısında. Beckham dedi ki sen kimsin Kaka dedi. Benim ismim Beckham dedi. Kaka maka ben anlamam dedi. Şimdi geriye doğru çıkardık. Roberto Carlos verdi pasını. David Beckham inanılmaz paslaşmalar. David Beckham'ın önüne doğru tekrar David Beckham geldi. David Beckham. David Beckham arka taraf Rashford vuramadı. Lionel Messi.
Bu maç 3-3 bile bitmeyecek. 4-3 alacağım bu maçı.
<laughs> Güzel.
4-3 alacağım.
Güzel.
Bu maçı 4-3 alıyorum. .com izle.
Sen bu maçı 4'ü çal. Ne yapayım Onur abi?
Evet.
İstediğin şeyi yaparım sen bu maçı 4'ü çalırsan.
Bakarız dur. Şu gol atayım da bir. Şu. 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 Aa!
Olmaz, bu kadar da değil yani. Böyle kolay değil Onur abi.
Aa!
Bana gol atmak böyle kolay değil.
Ne kolay değil ya. Bak. Sana kol atmak kolay da hemen karı gibi defans yaptım değil mi?
Yo, bir kere karı falan ne diyorsun abi? Kadınlarla biz eşitiz.
Evet biliyorum söylüyorum.
<laughs> Yüzü nasıl değişti Onur abi?
Gel buraya gel.
<laughs> Ne diyor bu diye.
He? He?
Şu. O! Gol!
Abi ben kafayı gerçekten sıyıracağım ya. Ben yok ya, ben kafayı yiyeceğim.
Kimi?
Abi ikinci gol hariç kafayı yiyeceğim ya.
Yalnız Beckham'ın şutu neydi öyle? Beckham'ın şutu neydi?
Ben valla ikinci gol hariç kafayı yiyeceğim ya.
Oo.
Ya adam direkten dönüyor. Benim ceza sahası için 6 oyuncum var.
Yalnız şunun girmesi lazımdı ya.
Adamın sadece Kimi var. Bak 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 bak.
Uf.
Kimi de sonradan geliyor hatta. Ne?
Ama sonradan gelen hep yapıştırır abi.
Ya Arden dur. Vallahi vallahi çok sinirliyim şu an ya.
Kimi Alman yapıştırıcısı ha Onur abi. Alman yapıştırıcısı. 5 olsun mu? Arkadaşlar birazdan bir şey yapacağım. Burayı çok dikkatli izleyin. Bak şimdi yapıyorum. Onur abi çok sinirlenecek. Oley. Oley. O anan. Yemeyeceğim ben bu golü.
Hadi be.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yapacağım hareketi çok iyi izleyin. Bir Onur Online 1986 34 nasıl sinirlendirilir?
Bak onu gerçekten.
Oley! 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 Oley!
Oley! Yürü şimdi geliyoruz. Geliyoruz. Davinson Sanchez bıraktı şöyle araya Owen'ın önüne doğru Michael Owen'a. Hoca ver sarıyı, sarı istiyorum ben. Ver sarıyı. Ver sarıyı hocam. Yeter artık dedik. Maçı durduruyorum, ben değişiklik yapacağım. Ben değişiklik yapacağım. Owen çıkıyor sarı kart gördüğü için. Ve Cristiano Ronaldo oyuna giriyor. Woohoo! Hatta Messi santrfor'a alıyoruz.
Bak. Allah aşkına gördün mü topun gittiği yeri Arden?
Evet. Bu arada ben nasıl alamadım topu?
Hah, Allah'ım ya. 91'lik öyle Türk ya.
<laughs> Yalnız yediğim gol. Ben konuşmuyorum. Ben konuşmayı sevmem.
Lan ne konuşacaksın sen, 90 artı 8 olmuş daha ne konuşacaksın ya.
Arkadaşlar böyle git.
Kaldır diyor, kaldır diyor, haydi diyor, haydi. Kaka yalnız, Kaka'nın presine ne diyorsun?
Yalnız şuna bak.
Presine Kaka'nın ve asistine.
Ya bizimkiler.
Kaka'nın asisti.
Oha yalnız ya. Tamam ben bir tane atayım mı?
Kaka'nın asisti.
Dakika kaç? Ne kadar kaldı? Bir tane atayım istiyorsan.
Tamam bir tane gol at, ben bu oyunu bırakırım.
Keşke atabilseydim de.
Yürü oğlum be. Yürü oğlum be.
Hayır ya.
Vur oğlum.
Ha!
İndir Patrick. Vur.
Hayır kale. Evet, ay, dönen top geldi. Allah, Lionel Messi geldi. Çıktı, bitti.
Senin atacağım pasın ben. Messi bomboş nasıl pas atıyorsun lan? <laughs>
Evet. Arkadaşlar yani Onur abi benden daha, ben zaten her zaman her maçı hak ediyorum biliyorsunuz.
Allah Allah kahretsin ya.
Her maçı hak ettiğim için bu maçı da hak ettim ve kazandım. Tebrik ediyorum Onur abi.
Abi çok çok ilginç ya. Şu bak, şu golü izlemek istiyor. İzliyor musun? İzletiyor musun?
Evet izletiyorum. Şu anda senin golün mü bu? Ne bu?
Ya bu değil, bu değil ya.
Ronaldo.
Bu benim golüm değil. Ben şu gerçekten çok ilginç ya.
Ha, izleyelim.
Bekle bir geçsin bir. Evet arkadaşlar bu. Bak. Allah'ını seviyorsan bak.
Çok güzel gol. Aşırı klas bir gol. Hiç laf edemezsin abi.
Ya ne diyorsun Arden ya?
Sağ ayak inanılmaz.
Ya yaptı. Şöyle bir bak, bakıyor.
Yalnız bugün Owen neredeyse perfect hat-trick yapacaktı. Çünkü bir sağıyla attı, bir soluyla attı. Kafayla da atsa perfect. Baksana. Bak şimdi bak.
Hala pöf. Ben geçtim oğlum ya.
Şuta bak ne...
Sinirliyim şu anda. Arkadaşlar şu anda kadromuzu karıştırdık. Arden 4 oyuncu seçecek. Ben de 2 tane oyuncumu koruyacağım.
Hı.
Öncelikle tabii ki Lionel Messi Kaka'yı koruyorum. Kaka. İkinci koruduğum oyuncum da Beckenbauer.
Messi değil mi? Kaka Messi değil mi?
Beckenbauer.
Ha, Beckenbauer. Tamam. Kaka ile Beckenbauer korudun.
Beckenbauer ve Kaka'ya isim koydum. Lionel Messi Kaka yaptım onu adına.
Tamam.
Ve ne yazık ki Patrick Vieira'yı da korumuyorum.
Tamam sen şimdi çift forvet mi oynuyordun? Ne oynuyordun?
4 3 3.
4-3-3. Tamam.
Sakın 4-3'ün sağ forvetini söyleme.
Tamam.
4-3-3'ün orta sahası, bütün orta sahaları 4-3.
Gerizekalı oh. He.
Sağ forvet bir de.
Niye söylüyorsunuz? Bak sana söyleme diyorum sağ forveti. Niye söylüyorsun?
Şimdi bak, şimdi söyleme demenin tek bir amacı olabilir. Sen söyleme dedin diye ben orada kötü bir oyuncu olduğunu düşünüp harbiden söylemem diye düşünmüş olabilirsin.
Düşün, evet. Evet. Ben de öyle düşünmüşüm zaten.
Ya da söyleme dedin, orada harbiden iyi bir oyuncu var. Sen benim kötü oyuncu düşüneceğimi, orada olduğunu sanacağımı düşünüp bana böyle bir oyun da kurmuş olabilirsin.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Evet. Evet, şu anda sağ forvette kim vardı? Kimpembe vardı <laughs> arkadaşlar. Ama çok üzüldüğüm bir oyuncum var. Orta saha üçlüsü Alphonso Davies, Hector Bellerin ve De Jong. De Jong 97'lik bu arada.
Bu ne ya?
97'lik De Jong ya. 97. Şimdi öncelikle sildiğini mi, banladığını mı seçiyorsun?
Ben iki tanesini seçeceğim, sonra diyeceğim şunu siliyorum şunu banlıyorum diye.
Tamam.
Ben sağdaki iki tanesini seçiyorum, yani 3 ve 4.
Tamam.
3'ü banlıyorum, 4'ü siliyorum.
İstiyorsan değiştir ya.
Yok, 3'ü banladım, 4'ü sildim. <laughs> Yok yok, 3'ü banladım, 4'ü sildim.
Hayır, video keyifsiz olur. Video keyifsiz olur. Değiştir. Tamam, sen bilirsin. Kimpembe banlandı arkadaşlar. Hector Bellerin silindi. Ne yazık ki. De Jong kaldı. Arden'e şans verdim ama yine de dedi ki hayır, ben bu şansı değerlendirmeyeceğim.
Ya.
<laughs> Sevgili arkadaşlar, yine kaybettik. Canımız sağ olsun. Ama buradan sizlere söz vermiyorum. Çünkü niye söz verdiğin zaman yapmak zorundasın. O benim elimde olan bir şey değil ama varımı yoğumu ortaya koyacağıma dair söz veriyorum. Benim kanalımdaki maçı gidin izleyin. Onu var ya sahaya gömeceğim ya.
Görüşürüz arkadaşlar.